Çok güzel günler gelecek inşallah ama her güzellik bir bedel ister. Şu karışıklığın içerisinde bir güzellik çıkacak. Kış ne kadar şiddetli olursa bahar o kadar güzel gelir. Geceler çok karardı mı sabahlar yakındır. Unutmayın. Allah imtihanı ağırlaştırdı mı nimeti bol ve kesretli verecektir. Yeyse düşmeyin. Allah'ın muradı neyse o gerçekleşecektir. Allah ahdetmiştir. Ben kıyametten evvel nurumu tamamlayacağım. Dünyaya bir müddet huzur ve saadet hayatı vereceğim demiş Allah. O demişse yapar. Efendimiz de bunun müjdelerini vermiştir. Gayret gösterelim de şu nurun paylaşım pay, payı şeyinde yani tahakkukunda payımız fazla olsun. Yoksa olacak zaten bu. Allah çünkü bire bin veriyor. Bu dürüstlük, fazilet ve kemalat asırlara göre değişir. Sahabeyle yarışamayız. Onların iklimi ayrıydı, bizim iklimimiz ayrı. Şu lambaları gündüz yaksak bir kıymet ifade etmez. Bu kadar parlamaz. Peki akşam olunca lambanın enerjisi mi artıyor? Yok. Peki lambayı gündüz değil de gece böyle parlatan nedir? Zulmetin karanlığıdır. Ahir zaman zulmetli bir dönemdir. Karanlıklı bir dönemdir. Bu zamanda farz namazını kılan bir genç, kebairden kendini uzaklaştıran bir genç sahabe sevabı alır. Ki günahlar insanlara yağmur gibi hücum ediyor. Onun için üstadımız der ki, feraizi yapan, büyük günahları işlemeyen kurtulur. Bundan beş yüz sene evvel bunu yapan sınıfta kalırdı. Cennet yüzü göremezdi. Şimdi cehennemden kurtuluyoruz bak. Her insan yaşadığı asra, şartların ağırlığına değil mi veya iklimin durumuna göre imtihana tabidir arkadaşlar. Yeyse düşmeyin, kendinizi de hor görmeyin. He?